Merhabalar, ben Mert.
Merhabalar, ben Tolga.
Bugün Patika Plus ile yazılım kariyeri serisinin 4. videosuyla beraberiz. Biz bu yazılım video serisinde aslında yazılımcı adaylarının aklındaki soruları, bizim bu zamana kadar bir yaptığımız binlerce görüşmeden aslında edindiğimiz deneyimle ortaklaşan noktalara özellikle cevap vermek için böyle Tolga ile bir araya gelip sohbetler aslında yapıyoruz. Bu zamana kadar burada Tolga ve ben kendimizi de tanıtalım. Biz Patika.dev ekibinde işte 2500'ün üzerinden neredeyse arkadaşın işe yerleştirmesine vesile olan bu Patika.dev ekibinde şirketlerle olan partnerlikleri bu zamana kadar kurgulayan ekibin parçasıyız. Diğer taraftan da Patika Plus tarafında aslında görevimiz var. O tarafta da yine yeni yazılımcı adaylarının aslında o yazılımcı olma serüveninde onlara destek oluyoruz diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle. Yani sizin için şöyle bir faydası var bunun. O kadar çok teknik liderle, teknik işe alım uzmanıyla görüştük ki aslında bu söylediklerimizin de epey altı dolu diyebiliriz.
Peki bugün ne konuşuyoruz Tolga?
Bugün sıra bölümde. Yani ben şu bölüm mezunuyum, benden yazılımcı olur mu sorusunu epey duyuyoruz. Ya da ben işe girebilir miyim kaygısını çok görüyoruz. Biraz onları konuşacağız. Hangi bölümler bizden başvuru alıyor ya da bölümün çok önemi var mı bu işte? Ya da hangi bölümler bu işi biraz daha kolaylaştırabilir? Biraz onlar üzerine konuşacağız. Sözü sana vereyim.
Ben yine istatistiklerle başlayacağım. <laughs> Ya ben burada hemen tabii şu bölümlerden geliyor, bu bölümlerden başvuru geliyor. Bunu biraz daha böyle rakamlarla verdiğimizde bence hani izleyicilerimizin de gözünde daha çok canlanır diye tahmin ediyorum. En çok başvuruyu işletme ve iktisat bölümlerinden alıyoruz. Senin de yakından tanıyacağın bölümlerden. <laughs> İkinci sırada enteresan şekilde bilgisayar mühendisliği ve bilgisayar programcılığı bölümleri geliyor.
Evet. <laughs>
Direkt bu bölümlerdeki arkadaşlar Patika Plus programına ciddi ilgileri var. Orta bölümde mühendislik bölümleri, matematik bölümleri gibi bölümlerden yoğunlaşmayı görüyoruz. Ve diğer taraftan da aslında The Others dediğimiz grupsa o kadar çok dağınık ki işte hemşirelik bölümünden mezun arkadaşlarımız var. Ondan sonra askerler var gerçekten.
Askerler var.
Bunun dışında müzisyen arkadaşlarımız var. Başka sen ver birkaç tane de örnek.
Ben kaptan diyebilir miyiz dediğim, senin diyemeyiz dediğin denizcilik işletmeleri var. <laughs> Çok var hakikaten.
Gerçekten bu arada dağıldıkça dağılıyor. Yani The Others dediğimiz kısım gerçekten hani farklı farklı bölümlerden arkadaşlarımız.
Her yerden var.
Şimdi burada bir taraftan aslında bilgisayar mühendisliği ve bilgisayar programcılığından mezun olan arkadaşlar açısından baktığımızda durum, onlar o 4 yıl boyunca aldıkları akademik eğitim, biraz daha sistem seviyesinde aslında öğrendikleri şeyin, eğitimin iş hayatındaki karşılığıysa bir developer olarak çalışmaya başladıklarında bir yazılım diline hakimiyet. Bu yazılım diline olan hakimiyetlerini arttırmak amacıyla aslında zaten genelde bizim programa başvuruyorlar. İşletme ve iktisat bölümü nasıl peki? Onlar niye geliyor?
Ya onlardan, ya tabii işletme iktisattan o kadar çok mezun var ki hepsinin sebebi farklı olabilir. Ya orada bir kümeleşme olduğunu düşünmüyorum. Ama onlar genellikle kariyer değişikliği için gelen arkadaşlar oluyor. Hani bence bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği ya da bilişimle ilgili bölümler haricindeki arkadaşların tamamı için bunu söyleyebiliriz. Hepsi bir şekilde kariyerini değiştirmek için geliyor. Şeyi çok duyuyoruz. Ya ben çocukluğumdan beri çok haşır neşirim bu işlerle. Liseden beri çok böyle bir şekilde bilgisayarla uğraştım.
Hiç kopamadım ondan ama başka bölüm okudum. Bence bu benim de içimde olduğum bir grup.
<laughs>
Ama böyle çok arkadaş var gerçekten. Biraz onları konuşacağız.
Şimdi buradan aslına bakarsan birkaç farklı şekilde ele alalım onları. Onlar için ne kadar bu iş kolaydan bence başlayalım bugünkü videomuzda. Baktığında bilgisayar mühendisliği ve bilgisayar programcılığı, yazılım mühendisliği gibi bölümlerden mezun olanları bir kenara koyuyorum. Onlar zaten daha familiarlar, daha yakınlar bu konulara. Ve burada aslında onun üstüne, hani o zaten olan bir temelin üstüne bir bina inşa ediyorlar diyebiliriz Patika Plus programında.
Ya buna şey de ekleyelim. Elektrik elektronik mühendisliği de çok aynı gözüküyor sektörde yani. Bilgisayar mühendisliğine çok eşlenik demeyeceğim ama hani o kriterlerde ya da o bakış açısında çok yakın gözüküyor. O yüzden siz de bu bölümlerden bir tanesindeyseniz zaten çok doğal habitatınız diyebiliriz bu alan için.
İkinci seviyede aslında belki mühendisleri konumlayabiliriz ki bizim de en çok zaten başvuru aldığımız grup neredeyse.
Evet.
Mühendisler açısından baktığında yazılım kariyerine doğru bir geçiş nasıl sence?
Ya şöyle, orada da şunu çok duyuyoruz. Ben zaten şu şu dersleri almıştım oluyor. Pek çok mühendislik alanında zaten mevcut derslerin içerisinde bir şekilde kodlama dersi yer alıyor. En azından bir tane kodlamaya giriş dersi alan ya da bu işi biraz daha ilerletip birkaç ders alan bölümler var. Dolayısıyla bence mühendislik bu alana çok daha yatkın. Çünkü işin özünde biraz daha analitik düşünebilme olduğu için ve mühendissen de zaten bu beceri çok içeriden geldiği için o şeyde kültürde büyüdüğün için geçiş yapması çok kolay oluyor bu arkadaşların açıkçası. Tabii ki inşaat mühendisleri de var aramızda. İşte kimya bölümünden arkadaşlar da var. Kimya mühendisinden arkadaşlar da var. Ama günün sonunda mühendisler tabii ki bu alana çok rahat geçiş yapabiliyorlar. Bunu bence beraberinde işte matematik gibi, istatistik gibi, bence iktisat da bu alana hakkıyla bitirildiyse göz kırpabilen bir alan. Bence çünkü orada da çok fazla analitik düşünmen gerekiyor ne kadar sosyal bilimde olsa. İşin içerisinde yaptığınız işte biraz analitik varsa bu alana geçmek biraz kolaylaşıyor.
Tabii diğer taraftan da bu analitik yaklaşımın akademik hayatlarında çok fazla, daha görece olarak bu bölümlere göre daha az yer alan bölümler var. İşte biraz önce birkaç tane örnek verdik aslında. Hemşirelik dedik, müzisyenlik dedik, ondan sonra mimarlık yine şimdi yine aklıma gelen bölümlerden.
Hukuk mezunu çok var.
Hukuktan ciddi sayıda arkadaşımız var yine içeride. Bu arkadaşlar açısından durumsa bu akademik taraftan, akademik eğitimden gelmeyen bir analitik bilgi var ya da matematik bilgisi diyelim bunlara temelde. Öncelikle tabii bu alandaki kasları güçlendirmek gerekiyor bu arkadaşlarda. Yani bir mühendislik mezunu arkadaşa kıyasla ilk önce o başlangıç aşamasında biraz daha zaman harcamaları lazım. Bunun bu arada olduğunu gördüğümüz için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Yani bizim Patika Plus'taki işte bu biraz önceki bölümleri Patika Plus'taki şu anki öğrencilerimizden örnek verdik. Bu arkadaşlar geldiklerinde ilk haftalarda çok yoğun, ne yapıyorum ben, nasıl bir yere düştüm, yoğun böyle bir nasıl yapacağım korkusu vardı. Ama o korku birkaç hafta sonrasında yerine gerçekten hani diğer arkadaşlarla hemen benzer bir seviyeye doğru evrildiklerini gördük.
program içerisinde. O yüzden bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Hani yapabilir miyim sorusu, evet yapabilirsiniz ama gerçekten emek harcamanız lazım orası ne?
Ya evet ya benim hatta çok yakın eski ev arkadaşım üniversiteden iki kere kariyer değişikliği yaptı. Hayat yani aynı yaştayız. Ben girdim burada çalışıyorum kaç senedir. O mezun olduktan sonra gitti önce bir asker oldu. Yani rütbeli subay oldu. Ardından tam böyle üst teğmenliğe geçeceği noktada da dedi ki hayır bu bana göre değil dedi ve ondan sonra da yazılım tarafına geçti. Hakikaten kariyer değişikliği bence günümüzde sandığımız kadar ya da hissettiğimiz kadar zor olmayabilir. Tabii ki bir de o arkadaşa sormak lazım ama onun yaptığı şeyleri çok net hatırlıyorum. Yani ne kadar fedakarlık verirsen o kadar karşılığını alıyorsun. Şu hikayeleri duyuyorum. Yani sürekli telefonla konuştuğumuz için o dönem onunla. Geceleri Irak'a yürüyüş yapıyordu. Gündüzleri de gelip hani uykusundan gece yürüdüğü için biraz uyuyordu. Ardından da gün içerisinde kodlama çalışıyordu. Bu tempoyu böyle bir 8 ay falan sürdürdü. Ardından da istifa edip ilk işini buldu çok hızlı bir şekilde. Ve bulduğunda da yani 25-26 yaşlarındaydı. Hani ilk iş de aslında bizim konuştuğumuz, bir önceki şeyde konuştuğumuzda da çok benziyor yaş ortalaması da. Şimdi de 2-2,5 yıllık deneyimiyle aslında sektörde çalışıyor. Böyle çok arkadaş var gerçekten benim de yakından tanıdığım.
Ya burada gerçekten önemli olan nokta şu. Yani biz işte Patika Plus'ı zaten ilk kurguladığımız zaman da başlangıç seviyesinden itibaren bir arkadaşın takılmadan mezuniyete gidip iyi bir junior developer olarak mezun olacağı, hani Türkiye'nin en iyi bootcamp'ini yapacağız mottosuyla yola çıkmıştık.
Evet.
Burada yani o kurguyu çok iyi anlamak lazım. Yani burada o analitik ya da matematik bilgisinin çok fazla olmadığı bölümlerdeki arkadaşların da adreslenebileceği şekilde bu özellikle başlangıç kısmının kurgulanması çok önemli. Onu da biz Patika Plus'ta bu zamana kadar oldukça iyi yaptığımızı düşünüyoruz ki bizim memnuniyetimiz işte en son dün Denizlerle baktığımızda 5 üzerinden 4.8 memnuniyet oranı var.
O bayağı 4.7 idi ama ekip böyle ya onu yükseltelim yükseltelim diye diye 4.8'e çıkardık. <laughs> Ya o bakış açısı da var.
Evet.
Bence onu da söylemekte fayda var. İçeride şöyle bir kültür yok. Ya biz bunları söz vermiştik ve sadece bunları yaparız. Gerisine bakmayız kültürü asla yok. Hep daha çok nasıl memnun ederiz? Şu puanları biraz daha yükseltelim. Ne istiyorlar? İkna edebilir miyiz? Ya da neyi nasıl değiştirebiliriz? Süreci nasıl iyileştirebiliriz? Arkada sürekli bazı mühendis arkadaşlar öyle çalışıyorlar. Süreci iyileştirme. <laughs>
Abi sürekli gelişim bu hayatın bir parçası.
Evet.
Yani bence bu biz Patika Dev'de zaten bunu çok yani hayatımızın bir rutini gibi bir şey. Sürekli iyileştirme kültürü. Ama bu bütün meslekler için de geçerli. Yani bunu çok iyi yapan yerler yaptığın zaman hani fark yaratmaya başlıyorsun. Adım adım iyileştiriyorsun çünkü. O yüzden sürekli iyileştirme kültürü çok önemli. Evet, bugün gerçekten şeylerde mezun olunan bölümler açısından baktığımızda yazılım yolculuğu ne kadar zordu? Bunu biraz daha aslına bakarsan konuştuk.
Şeyi de söyleyelim yani. Zaten yazılım doğası gereği en çok alaylı yetiştiren de, alaylı olarak bu işi öğrenen ve sonrasında bu işte kariyer yapan bence sektörlerden de bir tanesi. Çok fazla alaylı insan görürsünüz sektörde. LinkedIn'dan gezerseniz profilleri orada da fark edeceksiniz. Yani hakikaten çok çeşitli buradaki bu alanda çalışan arkadaşların mezuniyet durumları da.
O zaman biz sizlere teşekkür ediyoruz bize konuk olduğunuz için. Burada yorumlar kısmında aklınıza takılan başka ne varsa yine paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda onlara da cevap vermeye çalışırız Tolga ile birlikte. Ya bu arada Patika Plus programından da çok bahsettik. Biz Patika Plus programını da aşağıya başvuru linkini de paylaşacağız. Orada girip programı inceleyebilirsiniz. Aklınıza yatarsa başvuru formunu direkt doldurabilirsiniz. Zaten başvuru formunu doldurduğunda işte bizim ekipten arkadaşlarla, Tolga'yla ya da başka bir arkadaşla zaten <laughs>
Onur ve Erdal ve Esma, onların da adını zikredelim.
evet, onlarla beraber bu bizim karşılıklı yaptığımız sohbeti onlarla beraber siz yapabilirsiniz. Ve gerçekten orada elimizden geldiğince doğru yönlendirmeleri yapmaya çalışıyoruz adaylara. Burada Patika Plus programı olabilir ya da başka yönlere doğru da yönlendirdiğimiz çok arkadaşımız var. Form doldurun, tanışalım. Elimizden geldiğince destek olalım. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.